UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde yer alan Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti'nde sular çekildi. Çölü andıran manzaralar ortaya çıktı. Sonbahar ve kış mevsimlerinde beklenen yağışların düşmemesi Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti'ni olumsuz etkiledi. Yeraltı ve yerüstü sularıyla beslenemeyen deltada binlerce dönüm sulak alan kurudu. Tahmini bir metreye düşen su seviyesi deltada korkutan manzaralar oluşturdu. İki sene önce bu aylarda bol yağış düşmesiyle su yüzeyini tamamen eğrelti otu kaplamıştı. Aynı alan bu sene ise kurudu. Toprakta çatlaklar meydana geldi.
Biz e, mesela ki burada hep balıkçılık yapardık bu mühitlerde. Şimdi olduğu gibi kurudu, mera oldu. Bu kanaller e, yükseklerden getirdiği toprakları göllerin yüzde altmışını doldurdu. Yani balıkçılık ağır ağır değil, bitmek üzere. Yok oluyor. Şu anda yok oluyor tabii. Göz göre göre yok oluyor. Tabii canım, iklim şartlarından oluyor onların hepsi. Ona bir şey diyecek bir şeyimiz yok bizim. E, bu suları yüksek tutmamız lazım. Balık verimi de çok düştü. Suların düştüğünden dolayı. Geçen sene iyiydi sular. Çorak, e, çeltik de zaten çorak yapıyor her tarafı. Tabii onların ekmek parası illaki bir şeyler kazanacak herkes. Tabii kar, kar yağsa daha güzel olur. Tabiat güzel olur yani. Kar yağınca eski karlar yok. Ee, bazı sene yağıyor, bazı sene yağmıyor. Ama bundan sonra inşallah iyi olur yani.
Kar yağışı olmadığı için ortalık kurak. Önümüzdeki yazı tedirginiz. Havaların sıcak gitmesinden mahsullerin belki de şu anda sulamak gerekecek. Geçen sene buralar bu aylarda kar vardı. Artı bu delta şu anda suyun altındaydı. Şu anda bak koyunlarımız çayırda otlanıyor ama önümüz sene şeyiz yani, tedirginiz.
Kuraklık var tabii. Olmaz oğlum. Türkiye'nin her yerinde var. Sadece burada değil ki. Kuraklık var. Türkiye'nin her yerinde var. Su yok ki.